Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Bu haftaki durağımız Elazığ'ın en kalabalık ilçesi Kovancılar. Kovancılar halkına ilçenin durumunu, belediyenin hizmetlerini ve yeni milletvekillerinden beklentilerini sorduk. Bakalım Kovancılar ne düşünüyor? Belediyeden beklentileriniz nelerdir? Memnun musunuz hizmetlerinden?
Şu anda iyidir yani. Yani şu anda ne desem iyidir. Çok şükür yani bize de burada yer verirler.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Ee, iyiler yani, bir şey yapacak bir şey yok yani.
Güzel. Peki e, siyasilerden beklentileriniz nedir?
Evet. Vallahi siyasi milletvekillerden dese bir taneden hariç hiçbir şey beklemiyor. Çünkü kaç dönem oldu, yirmi senedir hiç bu, şimdi ben dediğim zaman tabii burası ekmek yeridir. Ama yani şey değil yani, iyi bir şey değil. Hizmet yok.
Hizmet bekliyorsunuz.
Evet, hizmet yok yani.
Ne yapılabilir peki sizce?
Mesela bu, ya mesela atıyorum otogar burada yok, terminal.
Belediyenin hizmetlerinden ne derece memnunsunuz?
Ha, belediyenin hizmetlerinden eee, böyle gü- iyi güzelce haklı olarak insanları işe alsınlar, güzel çalışmalar yapsınlar, eee, halkın içine girsinler, halkın durumunu sorsunlar. Belediyeden beklediğimiz bunlar.
Halkımıza öncelikle e, Sayın Belediye Başkanımız Hacı Akman'a teşekkür ediyoruz. Böyle küçük bir e, ilçemize böyle bir şey yaptığı için. Yıllardır çalıştığı hizmetten dolayı zaten halkımız memnun. Ondan dolayı işletme müdürümüz Emrah Yılmaz da Kovancılar ortamına daha nezih bir ortam yaratmak için güzel bir şekilde halkımıza, köydeki çiftçilerimize, milletimize güzel bir şekilde buraları güzel bir hale getirerek daha hizmet vermeye başladı. İnşallah kısa zamanda daha güzel bir nezih ortam yaratmak için her şeyi elimizden yine yapacağız.
Hı hı. Tamam.
Başka bu diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizim e, bu milletvekillerinden ne beklentimiz olacak? Şimdi çok zamanlar e, AK Parti olarak Kovancılar'dan Elazığ'dan iki üç tane millet, dört tane, beş tane milletvekili çıkarttıkları zaman e, biz yani bir fayda şey etmedik, bir fayda görmedik kendilerinden. Kendilerinden görmedik. Yani Elazığ'a belki olabildi de ama bizim Kovancılar'a bir şey olmadı. Bizim Kovancılar bir ovamız var, bir ovamız var. Ee, mesela elli bin nüfusu var. elli bin nüfusu olan bir yer, yani aşağı yukarı köylerle beraber. Ee, o susuzluktan dolayı herkes e, işinden, yani her şey olmuş olsaydı, yani su gelmiş olsaydı herkes faydalanırdı, herkes yani para kazanabilirdi ama
Şu an su sorunu yaşıyor musunuz?
yaşıyoruz. En büyük sorunumuz da odur. En büyük sorunumuz da odur. Onun için e, Yani biz beklentimiz biraz iyi olması lazım. Bize biraz yani şey etmeleri lazım, yani el atmaları lazım. Bekliyoruz. Cumhurbaşkanıma da buradan sesleniyorum. Bunlara biraz şey etsinler, biraz sistem yapsınlar. Kovancılara, Elazığ'a bir faydaları olsun demek istiyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Heh, bir şey değil.
Kovancılar Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Valla pek dört dörtlük değildir yani dese dört dörtlük değildir. Ama bak bu sokaklara, bu şeylere. Ben Avrupa'dan geldim, buraya bakıyorum olmuyor. Böyle hele bir bak böyle sandalyeler etrafına bir baksın. Olur mu böyle? Ben memnun değilim yani. Eskiden memnundur, şu anda bu şeyini görüyorum memnun değilim. Bunu kaldırmak lazım. Fakir fukara yazık günahtır. Biz akşama kadar burada da bayanlar gelemiyor, içeri girmiyor. E bize de yazık. Ekmek için buradayız, olmuyor. Yani biz bunun için şikayet ediyoruz. Bunu kaldırmak istiyorum.
Anlıyorum. Peki yeni dönemde seçilen milletvekillerinden beklentileriniz neler?
Valla beklemek, biz diyor çalışsın, eski gibi bize eski gibi milletvekili gibi olmasın. İstiyor ki bir şeyler yapsın, bu memlekete bir yardımcı olsun. Ama inşallah olacak, ümidimiz vardır. Daha bak, bakak. Valla.
Çakırkaş Millet Bahçesi Kovancılar için gerçekten çok güzel bir yer. E, ailecek, e, çocuklarla gelinebilecek bir yer. Rahat, ferah bir mekan, oturabileceğimiz samimi bir ortam. Geldiğimiz zaman da gerçekten güler yüz hissediyoruz. E, Kovancılar Belediye Başkanı'na böylesi bir yeri tahsis ettiği için teşekkür ediyoruz kendisine. E, İşte zaman zaman böyle gelip mesai aralarında, öğle arasında, mesai sonlarında gelip burada başımızı kafamızı dinliyoruz. E, yemekleri gayet iyi. Tatlıları olsun, çayları olsun. Zaten çeşit çeşit şeyleri var. Şarküterisidir, köy ürünleridir, etleridir, restorantıdır, kafe bölümü gerçekten çok samimi ve çok güzel. Kendisine Emre Bey'e buranın sahibi olarak teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda belediye başkanımız Hacı Akpınar'a da böylesi bir yeri Kovancılar halkına tes, e, tahsis ettiği için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kadar, başka bir düşüncem.
Elbette bizim beklentilerimiz vardı. Tabii ki birinci önceliğimiz ekonomi noktasında bu milletin sıkıntıları vardır, işsizlik vardır. Buna bir çare, bir çözüm bulsunlar. Bu konuda kafa yorsunlar. Bunun için yoğun bir mesai harcasınlar. Çünkü insanlar ülkesini yokluktan dolayı, işsizlikten dolayı terk edip gidiyorlar. Özellikle gençlerimiz. Avrupa'da birçok böyle e, masum gençlerimiz başka kişilerin ellerinde yok olup gidiyorlar. Özellikle buna dikkat etsinler. Temennimiz budur.
Yani yeni dönemde siyasi, siyasilerden beklentimiz tek bir kelimeyle ayrıştırıcı dil kullanmasınlar, kutuplaştırıcı dil kullanmasınlar. Ülkeyi barış ile, huzurla yönetmeye çalışsınlar. Falan kesi düşman olarak ilan edersek bir yere varamayız. Tek beklentim budur. E- Ekonomi de düzelir, her şey de düzelir. Her şeyden önce barış, huzur ve insanların hoşgörüsü gerekiyor. İnsan, Öncülerimiz, milletvekillerimiz bunu e, hayatlarına e, mecliste e, bunu e, uygulayabilirlerse halk da kardeşçe e, birbirlerine yardımcı olur. Bir şekilde ekonomi de düzelir, her şey de düzelir. Tek isteğimiz kutuplaştırıcı dil kullanmasınlar, ayrıştırıcı dil kullanmasınlar. Beklentimiz bu, başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Biz bu pahalılığa karşı biraz tetkiniz. Millet şeydir, bu pahalılıktan millet şikayetçidir. Biraz bu esnaflara bir el atsınlar, böyle olmaz. Bir torba un çıkmış beş yüz altı yüz T L. Yani bu Cumhurbaşkanı suçu değil. Bu esnafların suçudur. Başka bir beklentimiz yok.
Susuz olduğu için ovamıza su istiyoruz. Su sorunu. Burası tarım bölgesi. Çiftçilik, hayvancılık, tarım bölgesi. Ovamıza su verirse güzel olur yani.
Yani milletvekillerinde beklentimiz bu Kovancılar halkı olarak diyorum. Burada mesela örneğin diyorum e, bir sanayi fazla yok. Bir iş ortam, iş imkanı yok, evet.
İş imkanım yok.
Ne var? Burada esnaf var, işte tarlada çalışmak var, bilmem ne var. Ama bir fabrika yok doğru dürüst.
Fabrika
Yeni dönem siyasilerden vatanımız, milletimiz, ülkemiz, ondan sonra yerel beldelerimiz, illerimiz adına her alanda vatandaşla beraber koordineli bir şekilde, vatandaşın taleplerine kulak verecek şekilde, kendi sadece istek ve arzuları değil, vatandaşın istek ve arzularına göre onlara kulak verip en güzel şekilde diyalogla hizmet etmelerini bekliyoruz ve başarılar diliyoruz kendilerine.
Seçilen milletvekillerinden Kovancılar halkı olarak beklentileriniz neler?
Beklentimiz kırsalda olan köylerimizin yollarının düzeltilmesi, e, su şebekelerinin yenilenmesi, depo, su depolarının yenilenmesini ricada bulunuyoruz. Artı bir önemli husus da ulaşım. Köylere belediye minibüsleri ya da yarım otobüsler tahsis edilirse biz vatandaş olarak şu anda saat akşam sekize kadar burada bekleyip yolcuların, minibüsün gelip yolcuların almasını bekliyoruz. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Artı köylerde yayla yollarımız açılmadı. Özellikle Gökdere nahiyesine bağlı Ati Köyü. Atiköy'ün tüm civardaki köylerin yayla yolları açıldı. Bizimki açılmadı. Aynı zamanda da otuz yıllık bir su depomuz var. Hep hastalık yuvası, mikrop yuvası. Onun tekrardan yeniden yapılması, inşa edilmesi lazım.